Uysal Teknik alanından tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, ben az önce bir video hazırlamıştım. Avatar ismi değiştirme diye, yani operatör ismi değiştirme diye. Şimdi de size iMessage, yani Apple'da bulunan sadece iMessage hakkında e, hala bilmeyenler olabilir. Onlar için e, şekilli mesaj göndermeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya bir mesaj yazalım. Ne yazalım? Kanala abone olun yazalım. Sonra nasıl şekilli mesaj yazacaksınız? Tek tek hepsini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şu sağda bulunan ok, yani mesajı gönder butonumuza e, basılı tutuyoruz. Ve diyor ki e, görünmez mürekkep, hafifçe sertçe çarpma. Şimdi mürekkeple gönderdiğimiz zaman böyle, hafifçe gönderdiğimiz zaman böyle, sertçe gönderdiğimizde böyle, çarpma da böyle. Şimdi biz sırayla gönderelim. Mürekkep olarak böyle durduktan sonra tekrar ok işaretine basarak gönderdim. Şu an mesajımız yani gönderme tabii kazandırıyor, gitmeyecek. Ben göstermek için bu ekranı açtım. Sonra burada mesela elinizi böyle kaydırdığınız zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Sonra ne yazalım? Videoyu beğen ve tekrar basılı tutuyorum ve çarpma göndereyim bu sefer. Gönder dedim. Bakın gördüğünüz böyle gitti. Tekrar göndereyim. Ama tekrar olmadı. Şimdi ne yazalım? Ee, beğen yazalım. Bunu da sertçe diyelim ve böyle göndere tıklayalım. Bakın böyle gitti. Şimdi de Uysal Teknik yazalım ve videomuzu sonlandıralım. Bu da hafifçe gitsin. Bakın bu da böyle gitti. Sonradan tekrar normal mesaj oldu. Bakın böyle e, mürekkep. Bunu emojiler için de yapabiliyorsunuz. Emoji de göstereyim. Mesela şu gülme emojisi. Bunu da sertçe yapalım mesela. Hop, böyle gitti. Bunu her şey için kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yapabilirsiniz. Bu tabii Apple'dan Apple'a. Bunu normal Android cihaza gönderdiğiniz zaman Android cihaza şey yazacak. Ee, S M S'in altında sertçe gönderildi mesela. Ya da işte görünmez mürekkebiyle gönderildi ama onlarda tabii böyle efekt çıkmayacak. Sadece bu e, iOS cihazlardan iOS cihazlara kullanılan bir e, özellik diyeyim işte artık, şekilli bir mesaj. Bu internet ile gönderiliyor arkadaşlar. Normal S M S bakın göndermiyor, gitmiyor. E, bu da bilmeyenler olabilir hala. E, çünkü ben de bunu yani bilmiyordum, öğrendim.
Ve siz de bunu bahsetmek istedim. Ve bu videom bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve internet videosu gelsin diyorsanız e, bana destek olarak ne yapabilirsiniz? Kanala abone olursunuz. Dediğim gibi videolarımı beğenirsiniz. İnternet videoları işte böyle telefon, iOS, Android hakkında bilgi paylaşırım arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.